Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün ulan fırından ne malzeme çıktı ha? İyi çıktı, iyi çıktı. Ve bugün sizlerle birlikte Hypixel Bedwars'lara kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz sevgili dostlarım. Bu arada videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hazır elimizdeymişken burada bayağı bir malzeme çıkmışken ben de alayım dedim ya, vallahi güzelmiş ha burası. İyi, ferah ferah. Allah, malzemeye bak malzemeye, yeni haritaya bak, yeni haritaya. Bu arada videolarımızı izledikten sonra abone olmayı unutan yüzde kırklık bir kesim var. Siz abone olun ki hızlı bir şekilde yüz binlere doğru ulaşalım. Ben niye böyle bir fırında fazla kaldım da bu fırında zaten verimliymiş zaten. Coştuk lan, iyice kafayı yedik ha. Hadi bakalım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde ben komşuma doğru gidip bitirmek istiyorum. Komşum. Aa, yün kapatmış. Komşum sakin. Ben de geldim Speed Bridge'de komşum. Ne haber? Şöyle yana doğru bir çekilelim. Bum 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 bum. Şöyle bir tutunalım buraya. Tamamdır, fazla fall damage falan almayalım. Gel. Tamam, böyle yapalım. Çok güzel. Rejenerasyonumuzu kullanırız şimdi. üç kalbim eksik. üç kalbim eksik. Şöyle bir yapalım. Hemen geldim. Ne haber? Buradan arka tarafa doğru geçti. Buradan buraya geçti. Biliyorum, gördüm. Gördüm. Gördüm, işte bu kadar. Harika. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. <laughs> Mükemmel dedim ya. Mükemmel. Oo, dört tane çıkmış vallahi, güzel güzel. Ben şimdi buradan gider keskinliği basarım. Kendi diamond'ıma da giderim. Oradan da mide akarım. Gebam keskinlik sen buraya. Adam ol adam. <laughs> Şuradan kendi fırınıma geleyim. Birazcık set metalim ya. Setsizlikten vallahi kuruduk kuruduk ya. Yıldık lan, yıldık yıldık. Kaç tane benim burada şeyim var? O altmış dört tane bloğum varmış. üç tane de ateş topum var, güzel. dört tane diamond da diğer taraftan aldım. Şimdi gideceğim. Korumaya basacağım. Heal pool'u basacağım. Yavaş kazmaya basacağım. Ve ondan sonra mide doğru gideceğim. Şöyle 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 yapıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Mide doğru gidişimiz başlasın. Birazcık daha buradan blok alacağım. Alt elemeyi de alıyorum. Misler gibi takır takır. Buradan mide doğru uçalım arkadaşlar. Çünkü midde daha emerald var. Mide geldim. Fıstık gibi burada emerald'lar var. Şuradan yukarı doğru çıkayım. Takır takır toplayayım. Keyfime de bakayım. Ne olmuş? iki dedik. dört, altı, sekiz diyeceğiz. Ondan sonra base'imize döneceğiz. Dostlarım buradan ben bir kılıcımı upgrade diyeceğim. Ondan sonra geleceğim buradan bir makas alacağım. Bir sürü de bundan aldım. Bir tane de bundan aldım. Ve buradan bir sürü de aman diyeyim fail yapmayalım dünkü gibi. Buradan alıyoruz. Hemen obsidiyenlerimizi kapatıyoruz. Kırmızı da middeymiş, onu da gördüm. Hemen buraları şöyle bir yapalım. Aman diyeyim dikkatli olalım. Bam bam dedik, bam dedik, bam bam dedik, bam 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 dedik. Çok güzel oldu. Buraları da böyle kamufle edelim. Ondan sonra şu şeye doğru gidelim diyecektim de. Kırmızı da kırdı onu. Ben kırmızı kırsam mı diyeceğim. Kırmızı kırmış zaten. Kırmızı bir saniye kardeş. Sen oraya doğru gitme istersen be. Bakmama bile gerek yok. <laughs> Ha, bana mı geliyorsun sen? Bana geliyorsun. dört diamond için teşekkür ederim. Koruma iki yaptım. Geldim buradan görünmezlik de aldım. Hop, opsiyon olduğumu gördü. Opsiyon olduğumu gördü. Öyle hemen gelmeyecek. Öyle hemen gelmeyecek. Really diyor baksana, yüz yirmi dört yıldızlık adam. İksir içtikten sonra da tat tatlı hallederiz artık. Aşağı atlayacak mı? Atlamadı. Atlamadı da bir şey de yapmadı da. Çok iyi. Çok uzak base'lere gitti o bu arada. Onu sıkıştırmamız lazım. Şunu bir iç. Şunu da bir iç. Tamam, görünmez oldum falan. Şu an anlamadı. Umarım anlamamıştır. Umarım anlamıyordur şu an görünmez falan olduğumu. Keşke bir hızım olsaydı, şu an çok daha tatlı olurdu. Hızım olmasını çok isterdim şu anda. Gel bakayım buraya gel. Gel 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 gel. Gel buraya gel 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 gel. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Taktik. yüz yirmi kaç level'dın lan sen? He? Ha. Evet evet. Aynen aynen. Çıldırırsın böyle işte. Kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz ve şimdi ilk partta söylediğim şeyi tekrar hatırlatacağım. Fırındayken videolarımızı izledikten sonra abone olmayı unutan yüzde kırklık bir kesim var. Siz abone olun ki hızlı bir şekilde yükselelim. Hadi bakalım kardeşlerim, gösterin gücünüzü. Can I win please diyor. Ben kazanabilir miyim lütfen diyor. Öbürü de baby diyor. Maybe diyor. Öteki de hayır diyor. Sorry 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 diyor. Kardeş oğlum adama bir salsanız ala. Adama azıcık bir oyun falan salın, bir şeyler yapın. Ben de komşuma doğru gideyim bari. Oo, kırmızı komşum ne yaptın ya? Bak kırmızı komşu şu anda birazcık tehlikeye yaratacak bize. Ben şöyle bir geldim. Hemen buraya geçtim. Ondan sonra buraya zıplayayım. Tamam. Oha, çok yükselmişsin sen yalnız. Bu kadar yükselmek fazla lan. Bence. yirmi blok kaldı bende de. Happy Top altmış dört bloktan kalan bloğa bak. Tamam, böyle yapalım. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bunu buraya koysam o oraya bir etki yapar zaten. Ne haber lan? <laughs> Yes, işte bu. Gel. Gel. Yok tamam, bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı. İyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. İşte bu kadar be. Keskinlik basacağım. Bastım keskinliği buradan. Hemen mid'e gideceğim. Hiç vakit kaybetmeden. İkişer tane mi çıkmış? Uf. Sen harika bir şeysin. Sen gerçekten mükemmel bir şeysin. O pembe bu tarafa doğru yönelmeden ben buraları bir kapatayım hele. Pembe çünkü bizim yan komşu. Buraya doğru yönelmesi yani an meselesi. Hemen biz buralardan şöyle bir yapalım. Gelen giden yok değil mi? Tamam, koruma. Artı şuradan yavaş kazma. Artı gelelim buradan birazcık şunlardan. Bir tane de görünmezlik alalım. Şimdi buradan hemen set met almalık bir olayımız olmalı. Fakat set met alamadık şu anda. Olsun kardeş. sekiz taneyi buraya bıraktım. Hemen buradan bunları da buraya aldım. Ve hemen şu yan taraftaki pembe komşuma doğru gitmek istiyorum. Ben buradan pembeyi keserim.
Pembeyi komple aradan çıkartır. Ondan sonra da sarıya oynar mıyım oynamaz mıyım bilmiyorum. Ama buradan üç dört vuruşa ben pembeyi alacağımı düşünüyorum. Tamamdır, aldım. Hmm, anladım. Bununla bu birbirine kapışsın. Ben de buradan uzaklaşayım. Ekipmanlarımı fullledim. Midi toplayan bir tane şey var. Ee, koyu mavi. Koyu mavi var. Onu bir hafızamıza tutalım. Şuradan bir dört tane aldıysak koruma iki mi basalım? Koruma ikimizi basalım abi. Sıkıntı olmasın. Koruma ikiyi de bastık. Tamamdır. Bu arada orada boşluğa düşmeseydim orada maviyi çok rahat keserdim ya. Ya bu mavi base'inde yok. Midi mi topluyor full acaba? Midi mi topluyor acaba full? Bu ne yapıyor ya? Base'inde yok abi adam. Yok ama burada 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 burada. Topluyor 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 topluyor. Topluyor, dön, dönmeye çalışacak da. Bir dakika, nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Oh be. on altı tane emerald çıktı rakipten. Huhu. yirmi. yirmi tane emerald var şu anda. Rakip öyle bir toplamış ki. Arkadaşlar size öyle bir alışveriş yapacağım ki şimdi. Diyeceksiniz ki oha bu adam ne yapıyor? Şuradan bir keskinlik üçümü artı pardon koruma üçümü artı hızlı kazmamı bastım mı? Bastım. Geldim buradan kazmalarımı fullledim mi? Fullledim. Burayı da fullledik mi? Fullledik. Bunu aldık, bunu aldık. Ondan sonra geldik bunları buraya bıraktık. Diamond setimizi falanımızı filanımızı her şeyi aldık bu arada. Onu dikkatinizi cımbızla çekerim arkadaşlar. Gelelim hemen buradan. Birazcık daha malzeme toparlayalım ve ondan sonra hemen rakibimize doğru uçalım. Bunlar teaming falan yapıyor olabilirler mi? Evet. <laughs> Bunlar teaming falan yapıyor olabilirler mi? Sorusunun cevabının evet olacağını hiç düşünmezdim. Ben ilk kime gideyim? Midi toplayan şeye gideyim. Şu mavi var ya mavi. Maviye gittim say. Maviye gittim say abi. Şuradan zıpla. Hop. Maviye gittim say buradan. Hatta geldim. Şöyle maviye de yandan vurdum. Burayı da düşürdük. Çok güzel. Haydi bakalım. Gördüğün gibi tek hamle, tek tek. Tek hamle abi. Şimdi orayı ise birazcık böyle şekil bir saldırı yapmamız lazım. Şekil saldırıdan kastım şu. Golemli, molemli, iksirli, miksirli ve çok şekil karizmatik bir saldırı. Bundan bahsediyorum. İşte bu. Hemen gidiyoruz abi. Buradan bu üç taneyi de buradan içtim. Base'den çıkmaya korkacak olan adam bana gitmiş olamaz. Şuradan bir geçelim. Buradan bir geç. Buradan bir geç. Buradan bir geç. Hop. Aşağı atlayayım mı? Atlamıyorum lan. Çok güzel malzemelerim var. Aşağı niye atlayayım ki? Şimdi buradan geçeyim. O benim opsiyon olduğumu tahmin etmemiştir muhtemelen. Kazıyor mu? Kazıyor. Bed destroyed. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. LOL diyor. LOL mü? Birazdan LOL'ü göreceksin. Uh, kurtuldum. İşte bu be. Gel şimdi gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. LOL.
Kaldığımız yerden ikinci, hatta üçüncü, <laughs> ne ikincisi, üçüncü partla devam ediyoruz. Bu arada videolarımızı izledikten sonra abone olmayı unutan yüzde kırklık bir isim var. Siz abone olun ki hızlı bir şekilde yüz binlere doğru ulaşalım sevgili kardeşlerim. But I am lagging bruh. I am lagging so hard diyor, bruh diyor. Kardeşim yirmi yıldızsın ve laglısın. Yazık sana, yazık kafana. Hadi bakalım kırmızıya doğru gidiyoruz buradan. Kırmızı da bana çıkacak oradan yukarı doğru. Birazcık sıkıntı durumlar olabilir arkadaşlar. O yüzden biraz böyle gideyim, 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 gideyim. Ve riskli bölgeye geldiğimiz zaman havalanırız şöyle şu şekilde. Tamam. Hop, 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 hop. Şöyle bir yaptık. Şöyle vurdum. Yes, düşmedim. Harika bir şekilde aldık adamı. Of. Tamamdır. Bir rejenerasyon bekliyorum. Rejenerasyonu çıksın. İşte bu, işte bu, işte bu. Abi hadi rejenerasyon. Hadi rejenerasyon. Hadi rejenerasyon. Ah be. dört canı kaldı, beş canı kaldı. Tüh, yapamadık. Sakin bir saniye. Sanki çok bloğum varmışçasına davranayım mı? Adama aşırı bloğum varmışçasına davrandım. Abi işe yaradı. İşe yaradı, bir şey söyleyeyim mi? Bloğum sanki aşırı aşırı fazlaymışçasına davrandım. O kadar cüretkar davrandım ki. Rakip dedi ki ulan ne oluyor? Rakip dedi ki ulan ne oluyor acaba, bu ne, bu kim? Bu kim ya falan oldu böyle rakip. Ölsene lan. Oh, işte bu. Şimdi buradan gelelim kendi base'imize ve hemen on iki tane altına alıp setimizi çekelim. Oo, misler gibi böyle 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 yaptık. Ondan sonra da geldik, bunu da buraya yerleştirdik. Şöyle yaptık, on iki tane de buradan aldık. kırk sekiz tane daha blok almış olacağız fazladan fazlaya. Çok güzel. Buradan bir diamond'a gidelim. Bir keskinlik falan basabiliyorsak basalım. Bu arada yeşil de tehlikeli biraz galiba. Çünkü diamond'ına gitmiş. Mide de birazdan yol yapabilir. Ona da bir dikkat etmeliyiz. Şimdi gelelim buradan bir keskinliğimizi basalım. Tak dedim. Süper oldu. İkişer tane çıkmış olsun. Çok güzel. Kimsecikler almamış. O laglıyım falan filan diyen arkadaş light blue'ydu değil mi? Aa şurada. Tamamdır. sekiz tane emerald, üç tane diamond'la döndüm base'ime. Harikayız şu anda. Arkadaşlar aman diyeyim, obsidyenleri alırken fail olmayalım. Şuradan şöyle alalım. Dün zaten bir fail olduk. Hepiniz yarılmışsınız, gülmüşsünüz. Hepinize ayrı ayrı küseceğim. Hatırlatın bana bir ara. Hepinize tek tek küseceğim. Obsidyenleri buraya koyuyoruz. Ondan sonra yeşil var ya, yeşil. Onu bir elemem lazım benim. Çünkü sıkıntı durumlar yaşatabilir bize o. Hemen buradan geliyorum. Bunu da kamufle ediyorum. Yeşile gidiyorum. Ha, yeşil mi de gelmek istiyor. Yeşilin bir de gelesi var bu arada. Yeşil mi de gelecek fakat ben ona şöyle bir gideyim. Umarım alabilirim ve düzgün bir şeyler yapabilirim. He, dur, base'ine gitti. Bu korumasını falan bir fullerse yandık bu arada. La yüksel. <laughs> La yükselsene. La, la oğlum. La oğlum. La yükselsene. Oraya niye blok koyulmuyor? Şunu bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Yeşil base'inde mi? Umarım base'indedir. Ay. Hadi aşağı atlayalım. Nerede o? Gel. Haydi bakalım güle güle. Uçsana lan.
İşte bu kadar. Oh be. Harika oldu be. Dört tane daha diamond çıkmış. Ben bir koruma üç olayım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Gözünüzü seveyim. Adamlar korumaları falan fazla basıyorlar. Ben geride kalmak istemiyorum. Tamamdır, güzel. Şimdi bir mid operasyon, ardından beyaza. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Oo, o neydi lan öyle? Hemen gel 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 gel. Gözünü seveyim abi, bu ne? Bu ne? Heal pull bas. Gel buradan ne basayım? Şunu basayım. Bu adam ne yapıyor ya? İşi gücü bridge mi lan bunun yoksa? Oynamayı bilmiyor mu? Bilmiyorum ki. Seni şöyle bir atalım. Çok güzel. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Hadi. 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 Çok iyi oldu. Gel. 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 Yağmur ol gel. Gel. Rüzgar ol gel. Abi o bridge yapan herifi indirdik ya la. Bu bridge yapan herifi de indirdik ya la. Efsane oynadık be kardeş. üç tane efsane ve zor partlar oynadık. Finaldeki adam o nasıl yol yapıştı öyle. Gerçekten hayran kaldım adamın yol yapışına. Bir de çaprazlamasına Breezily Bridge yapıyor. Efsanevi bir şey. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Seviliyorsunuz. Yorumlara da bir şeyler karalarsanız algoritmanın içinden geçeriz. Görüşürüz. Bye bye.